Fatih'te iki esnaf çöp atma yüzünden kavga etti. Fakat o kavga saniyeler içerisinde öyle büyüdü ki adeta meydan savaşına döndü. Kimi sopayla, kimi değnekle, kimi de çekpasla birbirine saldırdı. İşte o anlar.
Çok feci bir saldırı.
Fatih'te esnaflar arasında çöp atma yüzünden kavga çıktı. İki grup tekmelerle, yumruklarla birbirine girdi. Ortalık savaş alanına döndü.
Kalabalığı gördüm, biz pek gidemedik.
İddialara göre o büyük kavganın başlama nedeni dükkanın önüne atılan çöptü. İşte o çöpten dolayı esnaflar birbirine girdi.
Hepsinin gözü dönmüş gibiydi. Kimseyi dinlemediler. Öyle ki o kavgadan bir kadın böyle kaçabildi.
Aslında hepsi komşu esnaftı. Yıllardır yüz yüze bakıyorlardı. Küçük bir tartışmadan dolayı hepsi acımasızca birbirine saldırdı. Diğer esnaflar, yoldan geçenler ve çalışanlar derken kalabalık sürekli arttı. İçeriye girenler bu kez sopalarla, değneklerle ve çekpaslarla dışarıya çıktı.
Nedeni bilmediğim bir şekilde ortaya girdim. Arkadaşı tuttum böyle. Diğer iki adam da oradaydı, o dayak yiyen adamlar. Orada kafası kırılan adam. Benim tuttuğum adam da onu dövün, onu dövün dedi. O da ona saldırdılar.
Yaklaşık 10 dakika süren kavgada kalabalık henüz dağılmamıştı. Taraflar arasındaki sözlü atışma artınca tansiyon yeniden yükseldi ve o büyük kavga bitti derken yeniden başladı. Bu kez kalabalık bir grup tek bir kişiye öldüresiye saldırdı.
Tabii ki komşu saldırmamalı birbirine. Komşu ne demek?
O kavga polisin gelmesiyle sona erdi. Yaralanan iki kişi hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan şüphelilerse emniyete götürüldü. Taraflar birbirinden şikayetçi oldu.